Evet arkadaşlar, bu makinede High Sierra yüklüydü. Şimdi biz bunu Catalina'ya çevireceğiz. Ben bunun için bir tane flash disk ayarladım. Catalina'yı bunun üzerine yükledim. Bootable disk olarak ayarladım. Şimdi yüklemeye başlıyoruz. Komut ve R tuşlarını basılı tutuyoruz. Sonra power tuşumuza basıyoruz bir kere. Bırakıyoruz. Tuşlardan elimizi çekmiyoruz. Basmaya devam ediyoruz. Elma yazısı gelene kadar, pardon, elma logosu gelene kadar e, tuşlara basılı tutuyoruz. Elimizi çekmiyoruz. Evet, bekliyoruz. Yine elimizi çekmiyoruz. Elma yazısı gelecek, bekliyoruz. Eğer elimizi çekersek tekrar bozulur. Baştan yapmamız gerekir. Evet, şimdi elimizi çektik. Bekliyoruz. Şimdi Mac yükleme, yükleme ekranı gelecek. Yükleme ekranı gelene kadar bekliyoruz. Biraz zaman alabiliyor. Evet, ekranımız geldi yavaş yavaş. Şimdi bu ekranda bu ekranda disk izlencesine girelim. Yani gerek de olmayabilir ama yine de biz girelim. Ee, diskimiz bu. Buna ilk önce bir sil diyelim.
Sonra bize isim soruyor. Şimdi bakalım eskiden kullanıcı adı neymiş? Pardon, disk adı neymiş? Macintosh H D'ydi ama ben yine de bakmak istiyorum. Neymiş? Bu değil. Evet, Mac H D'ymiş. Biz de yazalım. Tabii klavye değişmiş. F harfi. Evet. H D. Evet. Bir dakika, burada. Burada devam ediyoruz. Bitti diyoruz. Disk izlencesinden çıkıyoruz. macOS'u yükle diyoruz. Catalina. Kabul et, devam et. Kabul et. Biraz hızlı oldu galiba. Diskimizi seçiyoruz. Yükle diyoruz.
Evet, yükleme biraz zaman alacak. S S D olduğu için çok zaman almaz tabii. Yani yine altı dakika yazıyor. Yeterince hızlı olacaktır. Tabii normal diskle S S D arasında on kat fark var. on kat daha hızlı çalışıyor S S D. Normal diskle S S D arasında, e, on kat hız farkı var. S S D disk normal diske göre on kat daha hızlı çalışıyor. Dolayısıyla işlemlerinizi çok daha hızlı yapacaksınız. Ee, internete çok daha seri gireceksiniz. Ee, ne derler ona? Ee, resimlerinizi hızlı açacaksınız. Atıyorum işte, e, grafik programları kullanıyordursunuz. Illustrator'du, e, Photoshop'tu vesaire ya da video, e, programları kullanıyor olabilirsiniz. Yani video montaj programları, Premiere gibi. E, o programları da çok rahat kullanacaksınız. Yani kasmayacak, sıkılmayacaksınız. S S D diskin böyle bir etkisi var. Evet, kurulum devam ediyor. Şu an diyor yaklaşık beş dakikamız kaldı diyor. Bekleyelim. Evet, kurulumumuz yavaş yavaş devam ediyor. Evet arkadaşlar. Şimdi burada ülke seçmemizi istiyor. Türkiye diyoruz. Burada, e, tercih edilen diller diyor. Biz Türkçe Q standart diyeceğiz. Geri gelelim.
Evet. Burada internet, internete girmemizi istiyor. Girmesek de olur. Devam edelim. Sürdür diyoruz. E, yedeklerimizi alıp almayacağımızı soruyor. Şu an aktarmak istemiyoruz. Apple kimliği soruyor. Daha sonra ayarla diyoruz. Hükümleri kabul ediyor musun diyor. Evet diyoruz. Burada tam adını soruyor. Biz eski Mac'imizin adını yazacağız. Evet, eski Mac'imizde ne yazdığına bakıyorum. Evet, parolamızı soruyor. En az dört karakter diyor. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sonra diyoruz. Devam diyoruz. Devam ediyoruz.
Mac'imizi ayarladığını söylüyor. Evet. Klavyemizi soruyor. Sürdür diyoruz. Evet. Buradan Mac'imiz hakkında bilgi alıyoruz. Evet. Catalina'ya yükseltmişiz. Tertemiz bir kurulum. Bundan sonra diğer programlar kurulacak. Evet, videomuz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.